Süper Lig'de zirve yarışı veriyor Galatasaray biliyorsunuz ve ses getirecek hamleler yapmaya da devam ediyor. Son olarak Nicolo Zaniolo'yu devre arasında renklerine bağlamıştı Aslan. Bu kez de İtalya'dan 20 yaşındaki golcü Rasmus Hojlund'u istediği ortaya çıktı. Gelecek sezonun kadrosunu kurma adına çalışmalar başladı dediğimiz gibi transferde de ses getirecek hamleler peşinde. İtalyan basınından Tutto Atalanta'da yer alan bir haber bu. Paylaşımı Galatasaray'ın Atalanta'nın 20 yaşındaki genç santraforu Rasmus Hojlund'u istediği yönünde. Aynı haberde Bayern Münih, Arsenal, Newcastle United ve Manchester United'ın da oyuncunun peşinde olduğu aktarılmış. Bakalım bu dev rakipler karşısında Galatasaray bu oyuncunun işini bitirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Atalanta sezon başında Sturm Graz'dan kadrosuna katmıştı Danimarkalı oyuncuyu. Özellikle milli takımdaki başarılı performansıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Tutto Atalanta'nın haberinde Galatasaray'ın oyuncu için zorlu bir yarışta olduğunun altı çiziliyor. Tabi bu arada Atalanta kulübü de genç golcüyü en azından bir sezonda takımda tutmak istiyor. Bu planlar yapılmakta. Sonrasında ise 80 milyon euroluk dev bir rakama başka bir takıma satmak istedikleri yine İtalyan medyasına yansımış durumda. Oyuncu bu sezon 25 karşılaşmada görev aldı. 8 gol atarken 2 golün de asistini gerçekleştirdi. 2027'ye kadar Atalanta ile sözleşmesi var. Boyu 1.91, 20 yaşında, dev kule, ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. Danimarka milli takımıyla 4 maça çıkmış. Rakip fileleri bu 4 karşılaşmada 5 kez sarsmayı başarmış. Güncel piyasa değeri şu anda 35 milyon euro. Galatasaray'ın bakalım bu oyuncu özelinde herhangi bir hamlesi olacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, İtalyanlara göre olacak. Evet, bakalım Cimbom minimum 35 milyon euroyu masaya koyacak mı bu transfer için? Dediğimiz gibi bekleyip göreceğiz. Yaptığı transferlerle büyük ses getirmişti Galatasaray. Şimdilerde ise gelecek sezonun planları yapılmakta. Gündemdeki isimlerden bir diğeri ise Alexis Sanchez. Evet, muhtemelen önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Cimbom. Bundan dolayı hedef mevcut kadronun daha da güçlendirilmesi. Dediğimiz gibi Alexis Sanchez gündemde olan isimlerden bir tanesi. Şilili Yıldız'a sezon başında teklif yapılmıştı ancak oyuncunun tercihi Marsilya olmuştu. Bu kez yılda 4 milyon euroluk maaşla oyuncunun karşısına çıktı Cimbom. Güzel gelişmeler de var tabii ki. Şöyle ki Marsilya Sportif Direktörü Javier Ribalta, Sanchez'in Fransa'da oynamak için yapılan teklifi geri çevirdiğini açıkladı. Diğer taraftan İspanyol basınında Alexis Sanchez'in Galatasaray'a gidebileceği yolunda haberler yapılıyor. Evet, söz konusu haberde Alexis Sanchez'in Marsilya ile yeni sözleşme imzalamaya sıcak olmadığı aktarılırken şampiyonluk yaşamak istediği bir takıma gitmek istediği vurgulanıyor. El Ekip'te yer alan bir haber var. Alexis Temmuz'da serbest kalabilir ve Marsilya'da büyük bir tedirginlik var ifadeleri kullanılmış. Genel hatlarıyla Fransızlar Galatasaray'ın Sanchez için pusuda beklediğini duyuruyor. Gelişmeler bu yönde. Bu sezon Marsilya formasıyla 34 maçta 16 gol 1 asistlik performans sergiledi Alexis Sanchez. Marsilya'nın bu sezon en önemli kozlarından biri konumunda. Dediğimiz gibi sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor 34 yaşındaki futbolcunun. Transfermarkt'a göre güncel piyasa değeri 4,5 milyon euro.
I said I'm moving too
Galatasaray'da Mauro Icardi'den sonraki forvetin Andrea Belotti olacağı söyleniyor. Nicolo Zaniolo'nun Roma'dan arkadaşı Belotti ve yazın boşa çıkma ihtimali var. Diğer taraftan Mauro Icardi bonservis konusunu çözmeye çalışıyor. İstanbul'da Galatasaray'a kalmaya sıcak bakıyor. Fakat bu durum gerçekleşmezse yazın sözleşmesi sona erecek olan Andrea Belotti gündeme gelecek. Roma olur da sözleşme uzatma opsiyonunu kullanırsa bu kez de makul bir bonservis teklifi yapacak yönetim. Gelen bilgiler bu yönde. Bu arada 29 yaşındaki İtalyan forvet bu sezon beklenen performansı sergileyemedi. 32 maçta sadece 4 gol kaydedebildi. Eskisi gibi formunda olmayan hücum oyuncusu Jose Mourinho'nun vereceği karara göre direkt serbest de bırakılabilir. Bilgisini vermiş olalım. Roma sezon başında Belotti ile 1+2 yıllık sözleşme imzalamıştı. Futbolcu açısındansa süreç çok karışık durumda. Roma'ya geçen yaz transfer olmuştu ama aradığını bulamadı. Belotti hocasının kendisine ne kadar inandığına göre hareket etmeyi düşünüyor. Aynı Nicolo Zaniolo'daki gibi olumsuz bir süreç yaşıyor İtalyan yıldız. Vatandaşı gibi yeni seçenekleri de değerlendirmeye sıcak bakıyor şu anda ve Roma dışındaki taliplerinin projelerini inceliyor. Galatasaray önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğinden İstanbul seçeneğinin ağırlık kazandığı, hatta transfer ciddiyet kazandığında ikna noktasında eski takım arkadaşı Nicolo Zaniolo ise devreye girebileceği söyleniyor. Galatasaray'da Erden Timur tarafından fırsat transferi planlanıyor. Gözlemlenen isimlerden biri de Dries Mertens'in eski takım arkadaşı Lorenzo Insigne. Evet, Erden Timur oyuncunun takımda mutsuz olduğunu biliyor. 31 yaşındaki İtalyan yıldız Napoli ile maaş konusunda anlaşamamış ve beklenenden daha erken bir şekilde MLS'in yolunu tutmuştu. Oradaki sürecinden de memnun değil Insigne, menajerine yeni bir çözüm bulması gerektiğini iletince İtalyan oyuncu da Türkiye'ye önerilmiş durumda. Şu anda sakat durumda oyuncu, bundan dolayı forma giyemiyor. İyileştikten sonra tekrar Avrupa futboluna geri dönmek istiyor. Evet, tam bir fırsat transferi. Erden Timur'un makul bir sözleşme ve Şampiyonlar Ligi vaadi sunacağı kulağımıza gelen haberler arasında. Bunun dışında oyuncunun Napoli'den eski takım arkadaşı Mertens'in de oldukça mutlu olduğu ve bu durumunda Lorenzo açısından olumlu yaklaşılan seçeneklerden bir tanesi olduğu paylaşılmakta. Evet, eski takım arkadaşı aracılığıyla sürece iyimser bakıyor Insigne ve önümüzdeki yaz İstanbul'a gelebilir. Güncel piyasa değeri şu anda 15 milyon euro. Kulübüyle uzun soluklu bir sözleşme imzalamış. Hal böyle olunca Galatasaray için ilk seçenek Lorenzo'nun kiralanması. Tabii makul bir bonservis miktarıyla satın alma opsiyonunu da sözleşmeye ekletmek istiyor yönetim. Gelen haberler oyuncunun performansına göre nihai kararın verileceği yönünde. Napoli formasıyla toplam 434 maça çıktı Lorenzo. Bu müsabakalarda 122 gol, 95 asistlik katkı sağladı. Yaz transfer dönemi için daha zaman var ama şimdiden iddialar kol geziyor ve son iddia da İtalya'dan. Spor Toto Süper Lig'de zirve yarışında lider durumda Galatasaray biliyorsunuz. Son olarak Adana Demirspor'u 2-0'lık skorla geçmeyi başardı. Tabi bir taraftan da önümüzdeki yılın kadro yapılanması konusunda çalışmalar devam ediyor aralıksız olarak.
Ve gündeme gelen isimlerden bir tanesi de şu anda Inter forması giyen Joaquin Correa. Inter 23,6 milyon euroya Lazio'dan almıştı Joaquin Correa'yı fakat bu sezon performansından memnun kalmadı. Zararın neresinden dönerse kârdır diye düşünüyor İtalyanlar ve Arjantinli'den kurtulmanın hesaplarını yapıyor. 28 yaşındaki forvet İtalyan medyasında Galatasaray'la anılıyordu. Eğer sarı kırmızılı takımdan teklif gelirse Inter'in Correa'yı İstanbul'a göndermeye hazır olduğu şeklinde haberler mevcut çizme basınında. Evet, İtalyanlar böyle söylüyor ama Galatasaray'ın öncelikli hedeflerinden biri değil. Şampiyonlar Ligi'ne yakışacak usta bir golcü monte edilecek kadroya birinci hedef elbette ki Icardi'nin tapusunun alınması. O olmazsa onun ayarında bir oyuncu transfer edilecek. Dolayısıyla Joaquin Correa 3. ya da 4. transfer hedefi olur diye düşünüyoruz. Tabi bu durum transfer döneminde daha da bir netleşmiş olacak. Kısaca oyuncudan bahsedecek olursak 13 Ağustos 1994 tarihinde Arjantin'de dünyaya gelmiş. Profesyonel futbol kariyerine Estudiantes altyapısında başlamış. Sonrasında ise sırasıyla Sampdoria, Sevilla, Lazio ve Inter formalarını giymiş. 1.88 boyunda kendisi forvet arkası mevkisinde görev yapıyor. Ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanmakta. Arjantin milli takımıyla 19 maça çıkıp 4 gole imzasını atmayı başarmış. Son olarak Inter'le sözleşmesinin 2025 yılında sona ereceğini, güncel piyasa değerinin ise şu anda 14 milyon euro olduğunu sözlerimize eklemiş olalım.